Gençler merhabalar. TYT problemler ilk 1000 derece sorularında çok üst düzey bir soruyla, kafa patlatan bir soruyla birlikteyiz. WhatsApp kanalımıza katılın. Oradan bütün arkadaşlar bildirimleri, notları ve videoları ve pratiklerin hiçbirini kaçırmamış olursunuz. Hemen aşağıda WhatsApp kanalımızın linki var. Ayrıca problemler deneme kitabı arkadaşlar, aynı şekilde ilk 10 soru deneme kitabı ve arkadaşlar Fen Bilimleri 20 deneme kitabı hazırlanıyor ve bütün soruları özel, bütün soruları üst düzey, piyasadaki bütün kitapların çok üstünde. Bunların arkadaşlar sizlere yakında linkini paylaşacağım. Şimdi sorumuza bir bakalım. Çok güzel bir şekilde arkadaşlar Türkçenizi, beyninizi, her tarafı arkadaşlar, beyninizin her tarafını çok güzel kullanmanız gereken bir soru. Çünkü böyle kavram kargaşası olacak şekilde, yani burada sizin düşünsel kazanımınızı artırmak istiyorum bu soruda. Şimdi soruyu okuyalım, daha iyi anlayacağız. 2 vagonlu bir tren var. Vagon 1'in koltuk sayısı vagon 2'nin koltuk sayısından 40 fazla. Ayrıca her iki vagonda başlangıçta arkadaşlar bakın hem koltuğa oturanlar var, hem ayakta duranlar var, hem de boş koltuklar var arkadaşlar. Aşağıdaki iki durum birbirinden bağımsız olarak arkadaşlar başlangıçtaki yolcu dağılımına göre uygulanmış. Şimdi başlangıçta vagon 1'de ayakta duranların sayısı vagon 1'deki boş koltuk sayısından 10 fazladır. Başlangıçta vagon 2'de ayakta duranların sayısı vagon 2'deki boş koltukların yarısından 19 fazladır. Evet. Şimdi arkadaşlar birinci durum var, ikinci durum var. Görüyorsunuz. Şöyle durum A, durum B. Bunlar birbirlerinden bağımsız. Yani A'dan sonra B yapılmamış. Bunlar iki ayrı senaryo arkadaşlar. Biz neyi sormuşuz? Vagon 1'deki boş koltuk sayısını sormuşuz arkadaşlar. Şimdi öncelikle şöyle bir olayı yazmaya çalışalım. Bakın koltuklar var. Ayakta duranlar var. Bir de oturanlar var arkadaşlar. Bunu vagon 1 ve vagon 2 için bir göstermek istiyorum. Şimdi koltuk sayısı bakın. Vagon 1'de T1 tane, vagon 2'de T2 tane olsun. Ve toplam koltuk sayısına T dedim arkadaşlar. Bakın bu toplam koltuk sayısı. Şimdi ayakta duranlara birinci vagonda A1, A2 diyelim. Bunları çok kullanmayacağım arkadaşlar. Sadece oturanlara da S1, S2 diyelim. Yani biz boşları da bulabiliriz. Mesela vagon 1'de toplam koltuk T1, oturan kaç kişi? S1. T1'den S1'i çıkarttığımızda birinci vagondaki boş koltuk sayısını da bulmuş olacağız. Şimdi biz vagon 1'deki boş koltuk sayısını zaten soruyoruz. Şimdi devam edeceğim. İyi bakın ne yaptığıma.
Vagon 1'de ayakta oturanlardan 80 kişi, bakın ayaktaki 80 kişiyi hayal edin. Bunlar boş koltuklara oturdular. Bu durumda arkadaşlar boş koltuk sayısı yani 80 azalacaktır. Dolu koltuk sayısı 80 artacaktır. Vagon 2'de de 60 kişi oturdu. Bu durumda da dolu koltuk sayısı 60 artacaktır. Aslında her ikisini birlikte düşündüğümüzde bu iki eylemde ve iki vagonu da birlikte hayal ettiğinizde 80, 60, 140 tane doluluk oranı artmış koltuk buluruz. Ve bu tüm koltukların da 5 bölü 6'sı dolu olmuş oluyor bu durumdan sonra. Yani demek ki tüm koltukların 5 bölü 6'sının 140 eksiği başlangıçta doluydu. 140'da biz ekledik, 5 bölü 6'sı dolmuş oldu. Demek ki tüm koltuk sayısına T demiştim. O zaman şuradan şunu çekebilirim. Başlangıçta, bakın başlangıç durumunda tüm koltukların 5 bölü 6'sının 140 eksiği dolu olmuş olsun ki bu 140 kişi oturduğunda dolu koltuk sayısı 140 artacak. Biz buna 140 eklemiş olacağız. Bunlar gidecek. Arkadaşlar 5 bölü 6'sı dolmuş olacak. İşte arkadaşlar çıkartacağımız en baba sonuçlardan biri budur. Bakın genele göre düşünüyorum. Özele göre işte oradaki arttı, buradaki arttı değil. Çünkü tüm koltukların 5 bölü 6'sı diyorsa bir kere tüm koltukların bakın hemen değerini bu şekilde en başta belirliyorum. Değişkenlerimi sorudaki değerlere göre belirliyorum. Şimdi bunu söyledikten sonra arkadaşlar bir de şuraya gelelim. Durum B'ye gelelim. Şimdi bunu da kırmızı göstereceğim. Bakın vagon 1'de koltuğa oturanlardan 50 kişi ayağa kalktı. Yani oturanlar 50 azaldı arkadaşlar. Vagon 2'de ayakta duranlardan 10 kişi kendi vagonundaki koltuğa oturdu. Bu defa koltuğa oturanlar yani doluluk oranı 10 arttı. Bu durumda 40 azalmış oldu. 40 azalmış halinde arkadaşlar bakın tüm koltukların 7 bölü 12'si dolu oluyor. Demek ki ilk başta 40 fazlası olmuş olsun ki 40 azalttığımızda 7 bölü 12'si olsun. Yani tersten düşünüyorsunuz. Yani bu durumda aslında şunu söyleyebiliriz. İlk başta 7t bölü 12 artı 40'ı kadar dolu olsun ki Bu B senaryosundaki değişimlerde arkadaşlar dolu koltuk sayısı 40 azalacak. Bakın bu 40 bu 40'ı götürecek ve 7 bölü 12'si kalacak elimizde. Demek ki yine başlangıç senaryosunda tüm koltukların 7T bölü 12 artı 40'ının dolu olduğunu söylüyoruz. İşte arkadaşlar alın size baba bir denklem daha. Evet, aslında çok karmaşık soru. Bakın ben iki senaryoyu da birleştiriyorum. Olayı en basite indirgemeye çalışıyorum. Şimdi bu tarz problemlerde arkadaşlar gerçekten olaya dışarıdan bakmanız gerekiyor. Yani iki durumu da hayal edeceksiniz. Başlangıç durumu her ikisinde de aynı. Neden başlangıç durumundan yaptın hocam? Çünkü arkadaşlar bu iki olay birbirinden bağımsız. Yani senaryo 1'i denersek ne olur? 2'yi denersek ne olur? 1'de de bir şeyler değişiyor, 2'de de bir şeyler değişiyor. Ama başlangıç her iki senaryo için de aynı olduğu için sabit olan yer oraya odaklanıyorum. Oraya göre soruyu çözüyorum. Yani dikkat ederseniz bakın buradan 5t bölü 6 eksi 140 7t bölü 12 artı 40 yapar. Bakın arkadaşlar eksi 140'ı sağ tarafa atarsak burası 180 oldu. 5t bölü 6'dan da bu defa basit bir şekilde 7t bölü 12'yi çıkartacağız. Paydayı 2 ile eşitliyorum. 3t bölü 12 bu da t bölü 4 yapar. T bölü 4 180. T'nin buradan 720. Neye T demiştik? Toplam koltuk sayısı 720. Şimdi sorunun başına geliyorum. Ne demiştik? Vagon 1'deki koltuk vagon 2'den 40 fazla. Yani toplamları da 720. 720'den bu 40'ı çıkartırsak arkadaşlar kaç kalacaktır? 680 kalacaktır. 2'ye bölersek 340 olacak. O zaman vagon 2 340, vagon 1 de bundan arkadaşlar kaç fazla? 40 fazla, 380 koltuk olmuş olacak. Yani bizim T1 ve T2 değerlerimizi biz yakalamış olduk arkadaşlar. Hemen şuraya 380, şuraya da 340'ı yazarsak bu olay tamam olacak. Şimdi bunu da yaptıktan sonra nereye geleceğiz? Evet, ne demiştik arkadaşlar? Şimdi senaryo B'ye bakalım. Bakın senaryo B'de bakın şu 3 bölü 5'i henüz kullanmadık. Yani senaryo B'de dikkat ederseniz arkadaşlar vagon 1'deki bakın doluluk 3 bölü 5 oluyor. Vagon 1'de oturanlardan 50 kişi ayağa kalktıktan sonra 3 bölü 5'i dolu oluyor. Şimdi arkadaşlar vagon 1'in öncelikle ilk hali üzerinden gitmemiz gerekiyor. Yani burada 380'in 3 bölü 5'i kaç yaptı? 228. Bu arkadaşlar 50 kişinin ayağa kalkması sonundaki rakam. Yani aslında başlangıçta 50 kişi oturuyordu. Yine tersten ekledik. 278 kişi vagon 1'de arkadaşlar ne yapıyor? O zaman başlangıç durumunda oturuyor. Şimdi başlangıç durumunda bu kadar kişi oturdu. Toplamda da 380 kişi vardı. Buradan da 102 başlangıçta vagon 1'deki boş koltuk sayısıdır diyebiliriz. Hocam gel bakalım, sen buraları niye verdin, kafamızı karıştırdın? Buraları da arkadaşlar ekstra ekledim. Kullanıp kullanmayacağınızı öğrenin diye. Bu sadece denklemi sağlayan değerlerdir arkadaşlar. Vagon 1'deki ayakta sayısı, işte boş koltuktaki sayısı falan filan. Yani bunlar işin hikaye kısımları. Burayı onun için ekledim. Öğrenci bunu da şimdi okuduğunuz zaman eğer buradan da denklem kurarsanız hiçbir işinize yaramaz. Çünkü sadece ispat yapmış olursunuz. Buradaki veriler sadece koltukların doluluk, boşluk oranları ile ilgili. Ama siz dikkat ederseniz iki senaryoda da bakın 5 bölü 6'sı dolu, altını çizerek söylüyorum. Senaryo B'ye geliyorum. Koltukların 7 bölü 12'si. Yani şu ikisi, şunu bağlamanız lazım arkadaşlar. Çünkü ikisi de aynı sayının 5 bölü 6'sı ve 7 bölü 12'si olduğu için bu sayı üzerinden hareket ederseniz, yani ortak noktaları ve değişim ve farkları iyi ayırt ederseniz en zor derece sorusunu çözersiniz. İşte arkadaşlar sizlere ilk binin zirve sorularından biri arkadaşlar. Bu gelirse ben çok kişiyi böyle arkadaşlar tel tel dökeceğini düşünüyorum. Ama umarım bu kanalı izleyenler, benim soru çözüm yöntemlerimi izleyenler arkadaşlar çok çok rahat edeceklerdir. Çünkü yüzlerce problem pratiğim var. Yüzlerce problemlere bakış açınızı değiştirecek yöntemlerimiz var. Bunları güzelce öğrenin, bildirimleri açın. Like'ları, videoları da arkadaşlar beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Arkadaşlarınıza, dostlarınıza kanalımızı tavsiye edin istiyorum. Daha sonraki ilk 1000 problem derece sorularında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.